Şimdi bu Bereketli Sığır koleksiyonu kostümüne bir böyle bir 5-6K civar feda harcamayı düşünüyorum. 15K'da başladım. 9K gibi bitireceğim bunu. Bakalım ne çıkacak, ne verecek onu merak ettiğim için. Buradan hem training parası da alacağız ya. Training paraları işimize yarar. Biliyorsunuz burada talihiniz arttığı zaman daha fazla ödül çıkma olasılığı oluyor. İlk önce şu kostümleri veriyor sanırım bize. Onları bitirdikten sonra ana ödülleri vermeye başlayacak. Bakalım ne kadar harcadık. Neler geldi? İkişer tane. Bundan 3 tane geldi. Açalım, bunu alacağız. Bunu direkt yerleştirmemizi istiyor zaten. Bu da aynı şekilde yerleştiriliyor. Şuradan şunu alalım. Devam edeceğiz. Neredeymiş? Azıcık daha açacağız. Sanırım bu kostümü de şu anda aldık. Üçledik değil mi? Evet. Bunları şöyle AVM kısmına girdiğinizde ücretsiz talep et dediğiniz zaman buradan alabiliyorsunuz. Hemen haftalık faydadan da açalım kutumuzu. Hiçbir şey çıkmasın. Çıkarsa çünkü ayıp olur biliyorsunuz. Şunu hemen trainingimi de ilerleteceğim azıcık. Neredeydi kutumuz? Buradaydı. Son 2-3 tane açacağım. Bakalım bunu da aldık değil mi? Evet, bu da bitti şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5-6 kafede buradaki tüm kostümleri satın alabiliyorsunuz. Ama buradan ücretsiz olarak almayı da unutmayın. Hemen devam edeceğim. Son 2 tane çevireceğim.
Evet, şu an içerisinden neler aldığımıza bakalım. Yazıyor zaten orada kaçar tane neyden alındı. Mesela daha hiç 30K altından alamamışız. Şöyle bir tane daha çevireceğim ve bitireceğim bu videoyu. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım siz de bol şanslı olursunuz. İstediğiniz şeyleri çıkartabilirsiniz kutunun içerisinden. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.